Türkiye'de dizi severler nefesini tuttu. Kurtlar Vadisi'nin Polat Alemdar'ı Necati Şaşmaz ile Diriliş Ertuğrul dizisinin Ertuğrul Bey'i Engin Altan Düzyatan'ın projelerini merak ediyor. Ekranlara çok uzun bir ara veren ünlü oyuncu Necati Şaşmaz geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklama ile hayranlarını heyecanlandırdı. 2023 yılı itibariyle Kurtlar Vadisi dizisinin yeni bölümleriyle ekranlara geleceğini söyleyen Şaşmaz, şu ifadeleri kullandı. "Şu anda hazırlık içerisindeyim. Sanırım Ocak ayını görürüz başlamak için. 397 bölüm oynadım. Ömrümün 20 yılı bununla geçti. Değerli ancak çok yorucu bir işti. Bir ara verelim diye düşünmüştük. Artık tekrar istenmeye başladı dizi, nasipse olacak." Son olarak Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisinde rol alan Engin Altan Düzyatan ise, Elçin Sangu ile başrolünü paylaştığı Çöp Adam projesiyle seyirci karşısına çıkacak. Gülseren Budayıcıoğlu'nun hikayesinden esinlenen dizi, 23 Kasım Çarşamba günü Star'da başlayacak.